Dördü on yedi geçe bir uyandım, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bir güneye bir kuzeye, bir güneye bir kuzeye.
Evet. Evet. Bu Pazarcık depremi merkezi burada oldu.
Pa he. He, Pazarcık merkezi burada oldu. Bir altı Şubat, he, sabah dördü on yedi, he, on yedi geçe bir kuzeye doğru bir güneye doğru bir dakika yani fazla sağlandı.
altı Şubat sabah dördü on yedi geçe unutmamışım. Evet. Sallandınız.
Bir buçuk dakika sürdü.
Bana iki dakika gibi geliyor ama ben tabii Adana'daydım yani.
Ha işte, işte bir, bir e, doksan saniye yani sürdü yani.
Evet. Evet.
He.
Peki dışarı çıktınız mı binadan? Kaç katlıydı binanız?
Dışarı
İki mi?
üç kat.
Üç katlıydı.
He. Dışarı çıktık.
Fırsat bulamadınız değil mi önce?
Fırsat bulamadık.
Depremden sonra çıktınız.
He. Dep yok, iki, yok ikincine yakalamadık.
İkincisine yakalandınız mı? Öğleden sonrakine. Boşalttınız.
He, hemen aşağı indik, bir daha sağladık. Bu sefer ikinci depremde taş üstüne taş koymadı.
He. He.
He, bu şekil şey, şey olduk. Az
Peki bu Pazarcık'a girerken sol tarafta e, o, düzlük ova, dere gibi büyük alan var. Orada evler var mıydı?
var var. Orada hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı.
Ha, he, dere yatağı yerle bir oldu.
Dere yatağıymış oraya. Geniş ama çok geniş belki bir...
He, yerle bir oldu her taraf.
Evet, evet.
Yerle bir oldu. He.
Çok geçmiş olsun.
He, sağ ol. He, aynen öyle oldu ya işte.
Teşekkür ediyorum bilgi verdiğin için.
Biz de Allah bir daha göstermesin.
Allah bir daha göstermesin, devletimize de zeval vermesin.
He, amin amin.
Amin.
Devletimiz hemen yetişti.
Yetişti değil mi?
He, çok şükür yetişti.
Evet.
Babasına rağmen çadır, şey kontrolü hep he, yemek, su hepsini aynı da yetiştirdi yani.
Evet. Çadırlar, her şey geldi.
Şimdi Allah var yani.
Evet. Evet.
Şimdi devletin yaptığını inkar etse Allah var yani.
Evet.
He.
Çok teşekkür ediyorum bilginiz için.
He, he.
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Devlet hemen bize yetişti. Allah kendinden razı olsun. Bütün ümmet Muhammed'den.
Evet, sağ olasın. Evet.